Değerli mesai arkadaşlarım, sevgili öğrenciler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün çok güzel bir projeyle karşınızdayız. Gençler Kürsüde Projesi. Bizleri de sizleri de heyecanlandıran bir proje diye düşünüyorum. Çünkü bizim 9 tane projemiz var. Ama sorarsanız bu projeler içerisinde bizi en çok heyecanlandıran proje bu proje. Gençler Kürsüde Projesi. Çünkü bugün artık bu projenin startını vermiş oluyoruz. Çünkü artık mikrofonu size bırakacağız. Bu projede bizleri heyecanlandıran tarafı, sevindiren, mutlu eden tarafı kendinizi ifade etmeniz, özgüven geliştirmeniz, sosyal kültürel alanlarınızı iyileştirmeniz, bir deneyim kazanmanız bu projedeki asıl amacımız. Bu proje benim de başkanı olduğum Fikir Atölyesi Düşünce Derneği ve Türkoğlu İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün ortaklaşa hazırlamış olduğu bir proje. Ancak biz bu projeyi biraz daha genişletelim. Hem Dulkadiroğlu hem 13 Şubat ilçelerimizi de dahil edelim. Bu üç ilçemizde bu projeyi Mayıs ayına kadar devam ettirdikten sonra, çünkü her okulun birincisi seçilecek. İlçemizde 10 okul, 10 tane birinci, Misak-ı Milli Konferans Salonu'nda sonra bu 10 birinciyi yarıştırıp ilçenin ilk üçünü belirleyeceğiz. Nihai programımızı, final programımızı Mehmet Akif Ersoy Kültür Merkezi'nde inşallah Mayıs ayının sonlarına doğru yapmayı düşünüyoruz. Final programımızı da orada yapıp bu projeyi bitirmiş olacağız.
Müslümanların şu an en çok ihtiyaç duydukları en önemli şey imanlı, bilinçli, akidesi sağlam, kendi değerlerine önem veren bir gençlik yetiştirmektir. Peygamberler mücadele sahasına atıldıkları zaman ilk önce imanlı bir gençlik, imanlı bir inşa etmeye çalışmışlardır.
Kömür ile ateşlenen buhar makinesinin ısı enerjisini mekanik enerjiye çevirmesi ile oluşuyor.
Ben burada büyüdüm. Yani burası benim de vatanım. Suriye'de doğdum ama burada büyüdüm. Türkiye'ye geldiğim için çok mutluyum. Çünkü Suriye'de kurduğum hayalleri burada gerçekleştiriyorum.
İnsan kendini tanımadıkça hayatında hiçbir şeyi tanıma şansı bulamıyor zaten. Romain Rollant'ın da dediği gibi en büyük düşman benliğinizin dışında değil içindedir.
Bir şeyi, bir nesneyi, bir olayı ya da olguyu zorla seçtirtme değil de onu kafasında bitirme, hani kabul ettirme diyebilirim. Zaten
Atmosferimizde biriken metan gazı, karbondioksit gazlarıyla birlikte dünyamıza yansıyan.